Hocam, buyurun hocam.
Ya bu seminer verirken bu öğrencimiz böyle bir cüzdan buldu. Ben hiç ellemedim, açmadım. Yani hani şey öğrencimiz buldu seminer toplantı salonunda.
Tamam.
Ben de size getirdim. Bir bakalım kimin yani, bizim mi acaba? Bizden önce de seminer verenler varmış, öğretmenler.
İlyas Korkmaz diye bizim değil.
Bizim değil o zaman, bizim
Bilgilerine bakalım başka. Hemen kimliği çıktı.
Hı hı.
MOTAŞ kimliği, öğretmenmiş arkadaşımız. Fen bilgisi ve teknoloji öğretmeni İlyas Korkmaz.
Teknoloji tasarımı. Tamam.
Bunu Milli Eğitim'de bulabiliriz.
Şu özlüğü arayalım.
Arayalım.
Hocam sizin de herhalde biz özlük.
Hocam kimliklerinize baktık. Öğretmen kimliği olduğunu gördük.
Evet.
İlyas Korkmaz.
Evet hocam.
Sizsiniz değil mi? Fotoğrafta baktık. Cüzdanınızı bulduk. Çocuğumuz bulmuş.
Evet, çok teşekkür ederim.
Hı hı.
Sağ olun.
Kendisine teşekkür ediyoruz. Öğretmenine teslim etmiş, rehber öğretmenine. O da getirdi, bize teslim etti.
Bana teslim etti. Biz de idareye getirdik hocam. Siz de
Biz de sizi aradık, size teslim ediyoruz. Herhangi bir eksiğiniz var mı, yok mu?
Çok sağ olun.
Cüzdanınıza bakın, teslim alın.
hiç ellemedik ama hiç bakmadık hocam.
<laughs> Sağ olun. Hocam bayağı aradık 10 gün kadar. İçinde ödemeleri de vardı. Ödeme yapacağımız için yüklü miktarda da para vardı.
Evet.
Sağ olsun. Çok teşekkür ederiz.
Hı hı.
Bayağı aradık.
Öğrencimiz de çok güzel bir davranışta bulundu.
Evet, sağ olun.
Bunu gösterdi hemen. Biz de idareye getirdik.
Böyle güzel çocuklar yetiştiren ailelere teşekkür ediyoruz.
Hı hı. Teşekkür
Ben Defne Akkaya, Gazi İlkokulu 3. sınıf öğrencisiyim. Konferans salonunda yan koltuğumda içi dolu bir cüzdan gördüm. Parmak kaldırıp öğretmenime söyledim ve cüzdanı öğretmenime teslim ettim. Bize ait olmayan şeyleri cebimize ve çantamıza giremez diye öğrettiler. Ben de doğru olanı yaptım. Bize ait olmayan şeyleri ne cebimize ne de çantamıza atmamalıyız. Bunu söyleyeceğim.
ederim. Ben Gazi İlkokulu Rehber Öğretmeni Ayten Güven. Okulumuzda bugün 3. sınıflara seminer veriyoruz. Değerler eğitimi seminerini biz veriyoruz sürekli çocuklarımıza. Öğrencimiz, öğretmenim ben bir tane cüzdan buldum ve cüzdanı bana getirdi. Bütün arkadaşların önünde, sınıf öğretmeni de vardı zaten. Cüzdanımızı aldık. Biz kendimiz hani birlikte öğrenciyle birlikte okul idaresine teslim ettik. Bu arada öğrencimizi bu güzel davranışından dolayı alkışlattırdık. Hem de kendisini, öğretmenini, bütün okulumuzu tebrik ediyorum. Çünkü gerçekten bu konuda ailesi de, öğretmenlerimiz de, okul idaremiz de duyarlı ve sürekli bu konularda biz bilgi veriyoruz. Çocuklarımızı eğitiyoruz. Eğitim bu konuda çok önemli. Bize ait olmayan hiçbir şeyin, eşyanın veya değerli bir şeyin ne olursa olsun, bir kalem, bir silgi olsun bile kendimize almamamız gerektiğini, eğer arkadaşlarımız o anda bulup veriyorsak Vermiyorsak da öğretmenimize okul idaresine teslim ediyorlar.
İsmim İlyas Korkmaz, fen bilgisi öğretmeniyim. Burada bu okulda Türkiye Maarif Modeli, Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli kapsamında seminer vardı. Buraya seminere gelmiştik. Çok aradık cüzdanı. Evde hanım da çok aradı. 10 gün boyunca cüzdanı bulmak için aradık. İçinde ödemeler yapacağım için yüklü miktarda da para vardı. Sağ olsun çocuk bulmuş, öğretmenine teslim etmiş. Böyle öğrencilerimizin bulunması da yani gerçekten bizi mutlu etti. Sevindirdi. Geleceğe umut ışığı, umutla bakmamıza vesile oldu. Çok teşekkür ediyoruz. Deprem sürecince çok büyük şeyler yaşadık. Çok büyük kayıplar yaşadık. İyilikler, güzellikler paylaşıldıkça çoğalır. İyiliklerin de tekrardan bize geri döneceğini düşünerek gençlerin iyi davranışlarda bulunması, doğru, dürüst davranışlarda bulunmasını tavsiye ediyorum.
Bilal Dağtekin, Gazi İlkokulu Müdür Yardımcısıyım. Okulumuzda yapılan bir eğitim sonucunda rehber öğretmenimiz Ayten Güven bir öğrenciyle birlikte geldi. Bir cüzdan bulduklarını söylediler. Cüzdanda ilk önce kimlik kontrolü yaptım, kime ait olabilir diye. Orada bir öğretmen arkadaşın ismini görünce Milli Eğitim'i aradım. Milli Eğitim'de o öğretmenin telefonuna uğraştık, kendisine ulaştık. Öğretmeni çağırıp cüzdanı teslim ettik. Bu öğrencimizin yapmış olduğu davranış bizim eğitimin amacına ulaştığını gösteriyor. Çünkü normal dersi her zaman öğrenebiliriz, sonra da öğrenebiliriz ama böyle değerleri ilkokul 3. sınıf öğrencisinin göstermiş olması bizi çok gururlandırdı. Öğrenci velilerine, anne babasına yetiştirenlere ve öğretmenlerine çok teşekkür ediyorum.
Evet, Defneciğim tebrik ederim.
Ederim.
Şunlar bakalım. Defne teşekkür ederiz. Şu da buraya.